Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı. Ben Ümit Özalp. C C T V eğitim videolarımızın ilk serisi olan kamera sistemini oluşturan elemanlar tanıtım videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu seride ben sizlere kamera sistemini oluşturan elemanları anlatmaya çalışacağım. D V R kayıt cihazı, güvenlik kamerası, hard disk, besleme adaptörü, B N C konnektör ve power jack. Bu seri bittikten sonra kablolamaya geçeceğiz. Sonrasında keşif şeklinde devam edeceğiz. Yani detaylı bir eğitim serisi olacak. Çok uzun olmaması için parçalara böleceğiz. Her bir konu için ayrı video çekip kanalımızda bu oynatma listesi altında yayınlayacağız arkadaşlar. Elektronik güvenlik sistemlerinde kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar için hazırlanmış bu video serisinde sizler için D V R kayıt cihazı nedir? Nelere dikkat edilmeli? Kayıt cihazının teknik özellikleri alırken, tercih ederken neleri göz önünde bulundurmalı? Detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Sonrasında güvenlik kamerası teknik özellikleri, kamera alırken nelere dikkat edilmeli onları anlatacağız. Hard disk seçiminden tutun da besleme adaptörüne kadar bu seride detaylı olarak bilgilendirme yapacağız. Aynı zamanda ben online eğitimlere başlayacağım arkadaşlar. Elektronik güvenlik sistemleri sektörüne girmek isteyen arkadaşlarımız, ben bu işi yapmak istiyorum diyen arkadaşlarımız online eğitimler için özel videolar hazırlanıyor. Aynı zamanda online ders şeklinde, soru cevap şeklinde olacak online eğitimlerimiz. Bununla alakalı kanalımızda bilgilendirme videosu, eğitimlerin tarihleri, süreleri, zamanları ve fiyatlandırma ile ilgili web sitemizin bildirim linkini videolarımızın açıklama bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Hazırsanız kamera sistemini oluşturan elemanlar serisinde ilk videomuz D V R kayıt cihazı ile başlayalım. Bu oynatma listesinin bir sonraki videosu D V R kayıt cihazı olacak. Kanalımıza destek olmak için ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.